Bundan 4 sene önce, kardeşim 5, bense 14 yaşındaydım. Bir akşam, kardeşim benim yanımda yatmak istedi. Bir türü uyutamadım. Sonra bir baktım ki uyumuş. Saat 2'ye geliyordu. Bense kız arkadaşımla mesajlaşıyordum. Bir ara kardeşim, uykudan uyandı ve bana dönüp, ''Sen beni çocuk parkına götürmüyorsun'' deyip yanımdan kalktı ve annemle babamın odasına yöneldi. Bense şaşkındım. Aslında hep götürürdüm ama rüyasında ne gördüyse neyse dedim devam edeyim kız arkadaşımla mesajlaşmaya. Kardeşim yatak odasının kapısını açar açmaz "Anni!" diye bir çığlık attı. Bense şoktaydım. Kardeşim döndü ve yorganımın altına girip "Abi, içeride bir adam var." dedi. Ben o an ne diyeceğimi düşünürken bir anda annem geldi odaya. Dili bir türlü dönmüyordu. Bana bir şeyler anlatmaya çalıştı ama anlamadım. Arkasından babam da gelip anneme bir tokat attı, kendine gelsin diye. Annem babamla yalnız konuşmak istedi ama ben de neler olduğunu öğrenmek istedim. Ben, annem ve babam oturma odasına geçtik. Annem anlatmaya başladı. Kardeşimin çığlığından sonra annem gözlerini açtığında babamın yanında uzun boylu, siyah pardesülü bir adamın babamın boğazını sıkar şekilde orada durduğunu görmüş. Babam inanmadı ama bense çok daydım hala. Çünkü biraz önce kardeşim bana aynısını anlatmıştı. Şimdi annem de anlattığında çıkmaz bir sokaktaydım sanki ve o günden sonra ben 4,5 ay ışıksız yatmadım.